Merhabalar, Eğitimde El Ele çalışmalarının 5. hafta etkinliklerini paylaşacağım. 5. hafta etkinliklerimiz simetri çalışmaları. Simetri, bir şeyin eşleşen diğer yarısı demektir. Bunu anlatmak için çocuklara ayna kullanabilirsiniz. Evde elle tutulan bu bir tık büyük kare veya yuvarlak, kare veya dikdörtgen olursa daha güzel olur. Aynanız varsa bir resmin tam ortasına dik bir şekilde koyun. Diğer yarısının aynada nasıl gözüktüğünü söyleyin. Resmin tamamlandığını fark ettiği aynadaki o görüntünün işte o resmin simetrisi olduğunu anlatabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz bir resim var. Resimde de renkler var. Önce böyle bir resim çiziyorsunuz. İstiyorsanız pompon da koyabilirsiniz ama siz boyayın. Boyadıktan sonra tam ortasına aynayı koyun. Aynayı koyduğunuz zaman simetrisini çocuk görsün. Gördüğünde özellikle şunu fark etmesini isteyin. Çizgiye en yakın olan kısım aynanın en alt kısmında gözükür. Çizgiye en uzak olan kısım aynanın en üst bölümünde gözükür. Yani orada da en uzak anlamına gelir. Daha sonra böyle çizdiğiniz etkinliği çocukların pomponla veya kestiğiniz kağıtla tamamlamasını sağlayın. Bu simetriye başlangıç, giriş için güzel bir etkinlik. Bu pazartesi günü etkinliğimiz. Salı günkü etkinliğimiz için renkli dil çubukları veya düz kestiğiniz renkli kağıtlar, legolar, evdeki diğer oyuncakları bu şekilde kullanabilirsiniz. Ortaya öncelikle bir çizgi çekiyorsunuz. Kalemle çizebilirsiniz. Burada bant ile belirlemiş. İstediğiniz çizgiyi çizdikten sonra aynı görseldeki gibi yukarıda nesneler, resimleri değişik şekilde koyuyorsunuz. Çocuk çizginin tam karşısına simetrisini yapmaya çalışacak. Nesnelerle simetri çalışmasını 2 gün yaptık. Çarşamba günü artık elimize kalem ve kağıt alıyoruz. Değerli velilerim, şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu çalışmalar çocukların okul hayatı boyunca göreceği etkinlikler. O yüzden bunları bir temel olarak düşünün. Çarşamba günkü etkinliğimizde simetriyi kağıt üzerinde, kalem üzerinde yapacağız. Ancak yönergeli bir şekilde çocuğun çizmesini istiyoruz. Ekranda resminde görüyorsunuz. Bir tarafta resim net çizilmiş, diğer tarafta noktalı şekilde çizilmiş. Bu noktaların üzerinden giderek simetriyi tamamlamasını istiyoruz. Tamamen kendisinin oluşturmasını değil, çarşamba günü etkinliğimizde. Lütfen buna dikkat edelim. Yönerge var, daha doğrusu nokta nokta olarak belirtilmiş, daha net bir ifadeyle. Çocuk onun üzerinden gidecek.
Perşembe günü ise artık yönerge yok. Resmin yarısını çiziyoruz. Çocuğun diğer yarısını yani simetrisini kendisinin çizmesini istiyoruz. Burada serbest çalışmasına fırsat veriyoruz. Ayna tekniğini de burada kullanabilirsiniz. Çocuk çizmekte zorlanırsa yine aynayı koyarsınız, nasıl gözüküyor bak oğlum kızım buna göre çizeceksin diyebilirsiniz. Cuma günkü etkinliğimiz bir tık daha zorlaşıyor. Bu etkinliğimiz aynı zamanda kodlamanın da temeli. Bu etkinliği yapan öğrencilerimiz, çocuklarımız kodlamayı da daha kolaylıkla, rahatlıkla yaparlar. Buradaki kareleri piksel gibi düşünün. Minik minik küçük küçük kareler var. Ve resmin yarısı çizilmiş. Aynı kare sayısını resmin yani çizginin öbür tarafına çizerek resmi tamamlayacak çocuklarımız. Burada kare sayılarına, renklerine dikkat etmesini istiyoruz. Önce az sayıda kareyle başlayabilirsiniz. Zorluğunu çocuğunuz yaptıkça arttırabilirsiniz. Cumartesi günü etkinliğimiz bir tık daha zorlaşıyor. Bu sefer renk yok. Yine aynı şekilde pikseller karelerin üzerine resmin yarısı çizilmiş, tek renkli ve çizgi halinde çizilmiş. Öbür yarısına çocuğumuzun kareleri sayarak doğru karelerden tam simetrisini çizmesini isteyeceğiz. Pazar günü etkinliğimizde yine zorluk derecesini yükseltiyoruz. Bu sefer piksel yerine yani kareler yerine nokta kullanıyoruz. Resmin yine yarısını çiziyoruz. Noktaların üzerine tam simetrisini karşısına çocuğumuzun çizmesini istiyoruz. Her zaman söylediğim gibi bu çocuklar bizim geleceğimiz ve ne kadar güzel yetiştirirsek o kadar güzel bir geleceğimiz olacak. Bizim yaptığımız bu çalışmalar çocuklarımızın temelini oluşturuyor. Sağlam bir temel için verdiğiniz çabalara, desteğe hepinize teşekkür ederim.